Devam ediyor.
Suriye helikopteri sınır ihlali yaptığı için Türk jetleri tarafından dün öğle saatlerinde vuruldu. Konuyu değerlendirmek üzere AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın meclisten canlı yayında karşımızda. Sayın Başkan, Sayın Aydın, hoş geldiniz Habertürk'e.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Didem Hanım.
Çok teşekkürler. Düşürülen Suriye helikopterini soracağım size kuşkusuz ama onun öncesinde az önce aktardık, size dinlediniz zannediyorum. Şu böcek iddialarını bir sormak isterim size. Yeni bir haber çünkü. Sayın Bozdağ soruşturma sürüyor dedi. Olayın bir kısmının doğru olduğunu söyledi. Bu böcek iddiaları nedir? Doğru olan tarafında neler var Sayın Aydın?
Evet, aslında ilgili bakanımız Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklarından sorumlu Başbakan Yardımcımız Sayın Bekir Bozdağ Bey gerekli ve yeterli açıklama yaptı. Bu konuyla ilgili tahkikat henüz sonuçlanmadı. Tabii konunun AK Parti ile ilgili tarafı külliyen yalan. AK Partili iki kadın gibi bir takım iddialar ortaya atıldı. Bunun külliyen yalan ama burada şikayette bulunan yaklaşık bir sene önce gene ilgili merciler, ilgili kurumlar şikayette bulunuyor ve tahkikat devam ediyor. Tahkikatın neticelenmesini beklemek lazım. Sonuçlandığında da bu kamuoyuyla mutlaka paylaşır. Böyle bir iddia olduğu, özellikle böceğin olduğu, böcekle ilgili iddianın olduğu ve bu iddiaya karşılık olarak da ilgili kurumun zaten savcılığa suç duyurusunda bulunduğu ve bunun neticesinde de devam eden tahkikatın olduğu kısmı doğru. Ama bunların AK Parti ile ilintilendirmek külliyen yalan, doğru bir şey değil. Neticesini zaten kamuoyu da bekliyordur. Sonuçlandığında bu kamuoyuyla paylaşılacaktır.
Peki şunları söyleyebilir misiniz? Böcek ne zaman bulunmuş Sayın Aydın orada? Onu öğrenebilir miyiz en azından? Bulunmuş mu böcek?
Bu şikayet zannediyorum yaklaşık bir yıl önceydi. Benim tam konuyla direkt bağlantım olmadığı için ama Sayın Bozdağ'ın bu konudaki açıklamaları çok açık ve net aslında.
Evet.
Yaklaşık bir sene önce böyle bir iddia ve bu iddiaya karşılık olarak savcılığa yapılan suç duyurusu var. Ve bunun üzerine zaten tahkikatı isteyen de bu suç duyurusunda bulunan da ilgili kurumun kendisi. Ama bunun kim tarafından nasıl, ne şekilde yerleştirildiği, ne amaçla yerleştirildiği de tabii ki tahkikat neticesinde ortaya çıkacak. Onu soruşturmayı neticelendirmeden, bir takım bilgilere, belgelere dayanmadan açıklama yapmayı da çok doğru bulmadığımı ifade ediyorum. Ama böyle bir iddianın olduğu ve bu iddiaya ilişkin olarak tahkikatın devam ettiğini söyleyebiliriz.
Evet, peki.
Neticede inşallah sonuçlandığında tüm kamuoyuyla paylaşılacaktır bu.
Evet. Peki Sayın Aydın, şimdi Suriye helikopteri, düşürülen Suriye helikopterini hemen geçersek eğer, Sayın Bakan'ın, Sayın Davutoğlu'nun açıklamaları çok açık ve net ama bazı eleştiriler de var. Daha doğrusu yorumlar var diyelim, eleştiri demeyelim de onları da soracağım size ama yeni angajman kurallarına göre mi vuruldu Suriye helikopteri? Düşürüldü.
Evet, Türk hükümetinin özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ki yeni angajman kurallarına göre tabii dışarıdan sınırlarımızı ihlal eden bir müdahaleye karşı anında tepki verilmesi gerekiyordu. Bakın bir defa Türkiye egemenlik hakkının bir gereği olarak ve tamamen uluslararası hukuktan doğan bir hakkın gereği olarak aynı zamanda sınırlarını ihlal eden bir cisme karşı, yabancı bir cisme, hele ki masum bir helikopter ya da sivil bir helikopter de değil, tamamen o ortamda, iç savaşın olduğu bir ortamda varil bombası gibi bombaların da o helikopterden sivillere atıldığına dair iddialarla da birlikte değerlendirildiğinde, kaldı ki sınırlara 5 mil kalasıya 2 defa 3 defa belki ikazın yapıldı ve bu esnada tekrar sınırlarımızı ihlal etmesi üzerine yapılabilecek en doğal şeydi. Yani Türkiye tabii ki hakkını, meşru müdafaa hakkını bir şekilde kullanmak durumundaydı. Yeni angajman kuralları da bu. Aynı zamanda bunun dışında uluslararası hukuk buna cevaz veriyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik hakkıdır bu aynı zamanda. Sınırlarını ihlal eden bir başka ülkenin helikopterine ya da uçağına, her neyse, özellikle iç savaşın olduğu bir ortamda ikaz etmek suretiyle de eğer çıkmıyorsa yapacağı tek bir şey kalmıştır. Bunu derhal yok etmesi gerekiyordu. Doğal olarak egemenlik hakkının gereği olarak da Türkiye Cumhuriyeti üzerine düşeni yapmıştır. Bunda zannediyorum Suriye'nin de alacağı dersler vardır. Hiçbir zaman hiçbir ülkenin hiçbir sınırını hiçbir ülkenin ihlal etmemesi gerektiğini herkes çok iyi biliyor, pekala biliyor.
Evet.
Bunun bir gereği olarak da zaten dediğim gibi Malatya'dan kalkan uçaklarımız, jet uçaklarımız tarafından halbuki 2 kilometre yakın hatta sınırlarımızı ihlal etmiş. Vurulduğu esnada tabii Suriye topraklarına düşüyor. Yapılması gereken buydu. Sessiz sedasız kalamazdık. Türkiye Cumhuriyeti güçlü, büyük bir devlettir. Egemenlik hakkını sonuna kadar kullanacak ve bu noktada bu egemenlik hakkına tecavüzün olduğu anda da mutlak surette gereğini yapmak durumundaydı ki yaptığı da doğru bir şeydir. Uluslararası hukuka uygundur ve bu manada da Suriye'nin de bundan mutlaka sadece Suriye'nin değil başka ülkelerin de ders çıkarması lazım diye düşünüyorum.
Peki şimdi muhalefetten destek var ama bazı bir soru önergesi de verdi. CHP'li Oran, Umut Oran, onun sorularını da bazılarını sormak isterim size ama onun öncesinde Suriye'nin yanıt vermesi ihtimali ile ilgili farklı yorumlarda bulunanlar var. Bu ihtimalle ilgili siz neler söylersiniz Sayın Aydın?
Türkiye Cumhuriyeti öyle alelade bir muz cumhuriyeti değil. Her zaman her duruma hazırlıklı bir haldeyiz. Ya o konuda sınırlarımız emniyet içerisinde, gerekli tedbirler alınmış durumda. Kaldı ki aksi bir durum ya da Suriye'den gelebilecek bir başka ihlal veya başka bir yanıt pekala misliyle cevap verilecektir. Sonuna kadar cevap verilecektir. Türkiye Cumhuriyeti şu anda uyguladığı bu hak tamamen hukuka uygun bir haktır.
Evet.
Dolayısıyla bu hukuka uygun hakka karşılık olarak Yeni bir girişim, yeni bir tecavüz söz konusu olursa da Türkiye Cumhuriyeti Devleti dediğim gibi büyük bir ülkedir. Gereğini de sonuna kadar yapardır. Karşılığında misliyle cevabını verecektir.
Evet, Sayın Aydın.
Kimsenin bundan endişesi olmasın.
Evet, şimdi az önce ben o haberi de aktardım, onu da siz dinlediniz biliyorum. Biraz o gelişmeleri biliyorsunuz zaten. Muharrem İnce'nin destek verdiğini biliyoruz. CHP Grup Başkan Vekili. Keza Sayın Yeniçeri'nin de destek verdiğini biliyoruz ama CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Umut Oran'ın Sayın İsmet Yılmaz'ın yanıtlaması istemiyle bir soru önergesi verdiğini de biliyoruz. Söz konusu soru önergesinde bazı sorular var. Onlardan bir tanesi angajman sonrası kaç ihlal oldu? Öte yandan sorunun en sonunda da diyor ki düşürülen helikopter Mi-17. Mi-17'lerin genelde ordularda keşif, gözetleme, nakil işleri için kullanıldığı bilgisi doğru mudur şeklinde bazı soruları var. Ne dersiniz bu sorularla ilgili olarak Sayın Aydın?
Tabii bu sorularla ilgili olarak ilgili bakanlığımız muhakkak ki en kısa sürede cevabını verecektir. Bir defa bir dış politika meselesi. Bunu çok iyi dikkate almak lazım.
Evet.
Böylesine milli bir meselede hele ki hukuka uygun duruş gösteren bir hükümetin, bir devletin mutlak surette bütün muhalefet partilerinin yer alması lazım. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ni tabii anlamak mümkün değil. Yani bir taraftan grup başkan vekili, öbür işte Gökhan Günaydın gibi genel başkan yardımcıları ve diğer muhalefette aynı zamanda aslında uluslararası camia da Türkiye'nin yaptığını tamamen haklı makul buluyor.
Evet.
Ama bunun altından bile kalkıp bir takım sorular sormakla olayı başka bir yerlere çekmeye çalışmanın çok yanlış olduğu, Türkiye Cumhuriyeti açısından hakikaten özellikle milli bir meselede ana muhalefetin daha sorumlu siyaset yapması gerektiği düşüncesindeyim. Ne olursa olsun Suriye'deki durumu herkes çok iyi biliyor. Çok sıkıntılı bir durum ve Suriye rejimine ait bir helikopter ne maksatla olursa olsun ikaz edilmesine karşın, eğer iki defa, üç defa ikaz edilmesine karşın 2 kilometre Türkiye Cumhuriyetlerinin sınırlarını ihlal ediyorsa buna verilebilecek en güzel cevap buydu.
Peki.
Bu hem hukukidir hem haklıdır, makul olan da doğru olan da budur. Bunun altından kimse başka bir şey aramasın.
Evet Sayın Aydın, şimdi dün bu...
Ve bir daha olursa bir daha cevap verilir. Bir de yani Didem Hanım daha önceden de bakın sınırlarımızdan içeriye giren bir takım top atışları falan oluyordu. Özellikle Ceylanpınar bölgesinde hatırlarsanız.
Evet. Evet, evet.
Ve bu tür top atışlarında da sınırlarımıza yansıyan şeyde de gene sadece şey değil. Onda da misliyle cevaplar veriliyor, karşılık olarak veriliyor. Ne olursa olsun karşı taraftan gelen bir ihlal karşılığını ağır bir şekilde bedelini ödemek zorundadır ki ödeyecektir de.
Evet, şimdi yurt dışındaki yorumları da izninizle sormak isterim size. Şimdi dün helikopter dün düşürüldü. O sırada da bir zirve vardı. Amerika, İngiltere, Fransa Dışişleri Bakanları bir zirve yaptılar. Ardından Sayın Davutoğlu ile görüştüler. Diplomasi çökerse güç kullanım ihtimalini yeniden devreye girmesini istiyorlar. Söz konusu görüşmeler dün yapıldı. Akşam da bu gelişme oldu. New York Times gazetesi diyor ki Sayın Aydın, Türkiye'nin Suriye helikopterini vurması için Türk hükümetinin Suriye'deki iç savaşa daha güçlü bir uluslararası yanıt verilmesi çağrılarını kuvvetlendirmek için yapılmış bir eylem gibi gözüküyor şeklinde bir yorum var. New York Times gazetesinde. Ne dersiniz efendim?
Bakın bunu şu ya da bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Ama şurada bir vaka var, bir realite var.
Evet.
Suriye'deki bir helikopter, Suriye rejimine ait olan bir helikopter, hele ki sivil olmayan bir helikopter sınırlarını 2 kilometreye kadar ihlal ediyor. Bunun haklı hiçbir gerekçesi olur. Şu ya da bu şekilde değerlendirmeniz mümkün değil. Buraya verilebilecek en güzel cevap, eğer ikaza rağmen sınırlarını terk etmiyorsa karşılığını, müeyyidesini uluslararası hukukun sana verdiği yetkiye dayanarak, kullanarak o helikopteri yok etmek durumundaydı. Ama bunu tabii farklı kanallara çekebilirler. Bakın Suriye'de şu anda 110 binin üzerinde vatandaş ölmüş. Kim tarafından? Zalim Esed rejimi tarafından öldürülmüş.
Evet.
Ta Sayın Başbakanımız bundan 2,5-3 yıl önce kullandığı ifadeler, Suriye rejimine yönelik olarak halkını katleden bu zalim yönetime karşı olan duruşunu Avrupa, Amerika, Batı dünyası yeni yeni görmeye başladı. Yani kimyasal silah kullanıldı. Tabii bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de işte dün raporunu verdi.
Evet.
Kimyasal silahın kullanıldığı kesin ama kimyasal silaha kadar 110 bine yakın insan gene katledilmiş durumda. Ve çağımızın en büyük katliamı bir devlet, bir rejim kendi halkına karşı kullanıyor. Ve bu katliamı kimse görmezden gelmesin. Yazıktır, günahtır. Orada mazlum bir halk vardır.
Sayın Aydın aslında Sayın Aydın, evet, aslında şunu hatırlatmakta da fayda var.
Milyonlarca mülteci var. 7 milyon üzerinde mülteciden bahsediliyor. Yani
Araya girdim ama şimdi bu angajman kuralları da durup dururken değişmedi değil mi? F-4'ümüz vuruldu.
kesinlikle.
Dolayısıyla ondan sonra değişti. Şu hatırlatmayı da yaparsam ne dersiniz? Çok kısaca bir yorum.
Bakın jetimiz vuruldu. Onun dışında habire oradan Türkiye sınırlarını da geçen karşılıklı iç savaştan dolayı top atışları oluyor. Başka başka bir takım kurşun, mermi atışları oluyor. Ne olursa olsun, gerekçesi ne olursa olsun bir ülkenin sınırlarını hiçbir şekilde hiç kimsenin ihlal etmeye, hiçbir ülkenin ihlal etmeye hakkı yoktur.
Peki.
Eğer ihlal ediyorsa, böyle de bir yangın var Suriye'de, buna karşılık olarak en ağır müeyyideyi misliyle uygulamak da o ülkenin, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin hakkıdır. Bunu herkesin görmesi lazım ve bütün dünyanın meşru gördüğü bir haktır. Uluslararası meşru bir kuraldır bu.
Evet, bu arada ekranda
Meşru müdafaa hakkıdır aynı zamanda. Dışarıdan elini kolunu sallaya sallaya kimse gelemez.
sıcak da bir gelişme var. Hatay'ın Cilvegözü sınır kapısında da bir patlama olmuş maalesef. Güzelim Hatay bu tür olayları yaşıyor. Bombalı araç patladı. En az 10 kişi yaralandı. Sınırda patlama oluyor. Bir kez daha tekrarlayalım. Hatay'ın Cilvegözü sınır kapısının karşısında bulunan Suriye'nin Babül Heva sınır kapısında bombalı araç patladı. En az 10 kişi yaralandı. Öte yandan Hatay'da da maalesef Reyhanlı'daki olayı hiç kimsenin akıllarından gitmiyor maalesef. Bu tür olaylarda karşı karşıya kalabiliyor, sınırda yaşanabiliyor. Ne dersiniz bu sıcak gelişmeyle ilgili olarak? Çok kısa bir iki cümle alayım, sonra diğer canlı yayın noktasına gideceğim Sayın Başkan çünkü.
Maalesef tabii komşunuzda 910 kilometre uzunluğunda olan bir kapı komşunuzda akrabalık bağınızın olduğu, kültürel, tarihi, inanç birliğinizin olduğu bir komşuyla daha çok ciddi bir yangın var ve bu yangın en yakın surette yakın komşuya sıçrama ihtimali var. Dolayısıyla Türkiye'nin bir defa tabii ki bu yangının Türkiye sıçramaması için elinden gelen tedbirleri alma hakkı var.
Evet. Peki.
Ve bu manada da olabilecek bütün girişimlere karşı, bütün tecavüzlere, ihlallere karşı da Türkiye'nin cevap hakkı vardır ve bu cevap hakkında meşru bir şekilde uluslararası hukuka uygun olarak kullanmak durumundadır. Kaldı ki bütün bir dünyanın da buradaki zulmü görmesi lazım ve bu zalim Esed yönetiminin gideceği ana kadar da mutlak surette bir birliktelik dünyanın sağlaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Peki. Ben de çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için, sorularımızı yanıtladığınız için. AK Parti Grup Başkanvekili Ahmet Aydın'la konuştuk. Böcek iddialarıyla başladık. Düşürülen Suriye helikopterini ve eleştirileri konuştuk.